Moto Alperen kanalından herkese merhaba. Yeni bir test sürüşü videosuyla daha sizlerle beraberiz. Bugün çok uzun zamandır merak ettiğim, test etmek, sürmek istediğim bir motosiklet var yanımda. Triumph Trident altı altmış modelinin yenilenen iki bin yirmi beş modelini inceliyor olacağız. Videoya başlamadan önce şunu söylemekte fayda var. Bu yaptığım test sürüşü ve inceleme iki bin yirmi beş modelin Türkiye'deki ilk incelemesi olacak. Buna karşılık olarak sizlerden de kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum yapmak gibi destekleri bekliyor olacağım. Şimdiden teşekkür ederim. Bugünkü test sürüşü videomuzda fark ettiyseniz bayinin önünden direkt yola çıkmıyoruz. Korlas'tan özel olarak rica ettim. Biraz daha vakit istedim onlardan. Onlar da sağ olsun müsaade ettiler. Böyle daha sakin bir yere getirdim motosikleti. Burada öncelikle motosikletin teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. iki bin yirmi beş modelinde bir önceki kasaya göre neler yenilendi, nasıl farklılıklar var, bunlardan bahsediyor olacağız. Sonrasında da yola çıkacağız. Hem biraz böyle şehir içindeki dengesine, düşük hızlardaki sürüşüne bakıyor olacağız. Sonrasında da biraz daha böyle yüksek hızlarda nasıl bir performans gösteriyor onu inceliyor olacağız. Başlamadan belirteyim, motosiklet henüz rodajdaymış. Aşağı yukarı iki yüz kilometrede şu anda. O yüzden çok fazla zorlamayacağız motosikleti. Bütün bu sürüşleri yaptıktan sonra da videonun en sonunda şu an piyasada bulunan rakipleri ya da fiyat bandı olarak bu motosiklete yakın olan ama güç olarak çok daha aşağılarda olan motosikletlerle şöyle ufak bir karşılaştırma yapıyor olacağız. Ve bu motosikletin de satış fiyatını videonun en sonunda paylaşıyor olacağım. O bölümü de mutlaka izleyin derim. Çünkü şu anki fiyatı piyasadaki rakipler ve dediğim gibi daha alt sınıfta olan rakiplerin fiyatlarıyla karşılaştırıldığında bir hayli iddialı olduğunu göreceksiniz sizler de. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan teknik özelliklerini incelemeye başlayalım.
Teknik özellikleri incelemeye her zaman olduğu gibi motor bloğundan başlayalım. on bin iki yüz elli devirde seksen beygir güç ve altı bin iki yüz elli devirde altmış dört newton metre tork üreten altı yüz altmış C C ve Triumph'ın klasikleşmiş motor türü olan paralel üç silindirli bir motor bloğu var. Süspansiyonlara geldiğimizde ise önde yüz yirmi milimetre çalışma aralıklı ters teleskopik ve eski modele göre geliştirilmiş Showa süspansiyonlar, arkada ise yüz otuz milimetre çalışma aralığı bulunan ve ön yükleme ayarı manuel olarak yapılabilen Showa'nın monoşok yayını görüyoruz. Frenlere geçecek olursak önde çift disk üzerinde Nissin markalı iki pistonlu aksiyel fren kaliperlerini görebiliyoruz. Üst fren merkezi de yine Nissin marka ve buradaki fren manetinin beş kademeli ayarı bulunuyor. Arkada ise Triumph markalı tek pistonlu bir fren kaliperi mevcut.
seksen buçuk santim sele yüksekliği, yüz kırk santimlik aks aralığı ve on yediye on yedi jant çapları bulunan motosiklet standart olarak Michelin Road lastiklerle geliyor. yüz seksen dokuz kilogramlık ıslak ağırlığı ve on dört litre deposu bulunan motosikletin yakıt tüketimi ise fabrika verisi olarak yüz kilometrede dört buçuk litre. Tamamen L E D aydınlatmaları bulunan motosikletin iki parçalı ekranının L C D olan üst kısmında hız, vites, benzin ve devir saati gibi temel göstergeler bulunurken altta bulunan T F T ekranında ise birçok veri mevcut. Sol kütükteki tuşlarla yönetilen bu ekranda ise sayfaları geçtikçe pek çok farklı bilgi görüntülenebiliyor. Hızlıca bakacak olursak bakıma kalan süre, ekran parlaklığı, vites, tarih, saat ve dış hava sıcaklığı, telefon bağlantısı ve navigasyon kontrolleri, ana menü, Trip bir ve Trip iki ekranı, menzille birlikte anlık ve ortalama yakıt tüketim verileri, motor soğutma suyu sıcaklığı gibi pek çok veriye ulaşmak mümkün. Yine sol kütükte bulunan mod tuşuna bastığınızda ise spor, yağmur ve yol sürüş modları arasında geçiş yapılabiliyor.
Evet, motosikletimizin teknik özellikleri bu şekildeydi. Şimdi iki bin yirmi beş model yılında neler değişti, nasıl yenilikler geldi onlardan bahsediyor olacağım. Öncelikle bana soracak olursanız bu altı altmış sınıfına hem Tiger Sport'a hem Trident'e gelmiş olan en önemli yenilik burada bulunan cruise kontrol özelliği. Bu bildiğimiz cruise kontrollerden biraz daha farklı. Yani sabitledikten sonra hızı arttırıp azaltma gibi bir şansınız yok. Sadece bu tuşa bir kere bastığınızda cruise kontrol sistemi açılıyor. Sonrasında tekrar bastığınızda o an bulunduğunuz hıza sabitliyor. Siz bu hızı değiştirmek isterseniz işte frenlediğinizde ya da gaz açtığınızda tekrar bu tuşa basarak o aynı hıza getirmiş oluyorsunuz. Daha basit bir sistem ama temel olarak hız sabitleme görevini gördüğü için bence çok verimli olmuş. Diğer bir özellik ise viraj A B S'si ve traction kontrolün gelmiş olması ve bunların biraz daha yenilenmiş olması. Triumph'ın Shift Assist olarak isimlendirdiği, bizimse genel olarak Quick Shifter olarak bildiğimiz özellik de bu motosiklette standart olarak geliyor. Diğer bir yenilik ise yeni eklenmiş olan spor sürüş modu. Öncesinde yağmur ve yol olarak iki modu varken şu anda spor sürüş modu da bu motosiklete eklenmiş bulunuyor. iki bin yirmi beş model yılında değişen şeylerden biri de görüyorsunuz bu boyalar, bu grenajın renkleri. Birkaç farklı opsiyon daha var. Ama sanki bana soracak olursanız bir önceki nesilde gelen tasarım bana daha güzel geliyordu. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz? Aşağıda yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Bu renkler, bu tasarım mı daha güzeldi yoksa eski tasarımları mı beğeniyordunuz? Görüşlerinizi dinlemek isterim. Bildiğim kadarıyla eklenen son yeni özellik ise bu ön taraftaki Showa süspansiyonların biraz daha geliştirilmiş, biraz daha iyileşmiş olması. Şimdi sürüşe başlamadan önce bu motosikletle ilgili olarak bana çok farklı gelen, sıra dışı gelen bir şeyden bahsetmek istiyorum. O da bu motosikletin boyutları. Gördüğünüz üzere motosiklet bir hayli kontrol edilebilir boyutlarda. Şöyle iki kolunuzu açtığınızda Önüne arkasına tamamen dokunabiliyorsunuz motosikletin. Zaten yüz kırk santimlik bir aks aralığı var. Bu boyutları sayesinde de şehir içinde aslında çok kıvrak, çok kullanılabilir ve e, hakimiyeti çok kolay bir hale geliyor. Gaz kolunda böyle çok güzel seksen bir beygirlik bir güç var ama bu bu kadar böyle hafif ve küçük bir aletten gelince açıkçası çok keyifli, çok eğlenceli oluyor. Şöyle üzerine oturarak boyutlarını da göstermek istiyorum size. Evet, bakın. Zaten seksen buçuk santimlik bir sele yüksekliği olduğundan bahsetmiştik. Şu şekilde tekrar ayaklı alalım. Bakın bacaklarınızı katladığınızda boyutları bu şekilde görünüyor. Dizlerinizi yukarı katladığınızda da bir hayli kırık bir diz açısı olduğunu görebiliyorsunuz. Yani oldukça spor bir oturuş pozisyonu var. Kollarınızın ve sırtınızın pozisyonu ise normal bir naked'da olduğu gibi hafif öne eğilerek rahat bir şekilde sürüş yapabiliyorsunuz. Şöyle biraz geriye attığınızda kendinizi, bacaklarınızı bu yukarıdaki alana da yerleştirebiliyorsunuz deponun kenarında. O zaman biraz daha öne eğilip daha böyle sportif bir pozisyon elde edebiliyorsunuz. Ben normalde hep böyle depoya yapışık bir şekilde sürüyorum. Öyle yaptığınızda da bakın şu aşağıda bulunan bölüme bacağınız yerleşmiş oluyor ve yine rahat bir şekilde sürüşünüzü yapabiliyorsunuz. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Hadi gelin motosikletin üstüne atlayalım ve yoldaki sürüş hissiyatına bakalım.
Evet, sürüşe başlamadan önce şöyle sesini de bir dinleteyim istiyorum size motosikletin. Bakın. Gerçekten çok güzel bir ıslığı var. Evet, şimdi çekim yaptığımız yerden çıktık. Şöyle şehir içinde ufak bir sürüş yapacağız. Şöyle aynalarımı da ayarlayayım. Bu gidon aynalarını da çok sevdim. Hem çok tarz duruyor hem arkayı güzel gösteriyorlar açıkçası. Tabii genel olarak alanı küçük olduğu için biraz kısıtlı bir görüşü var ama yani böyle çok ufak bir şekilde dirseğinizin ucunu görüp ondan sonra arka tarafı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şöyle vizörümü de kapatayım. Az evvel bahsettiğim gibi boyutları böyle o kadar hakim olunabilecek düzeyde ki şehir içinde kullanırken hiçbir endişe hissetmiyorsunuz. Yani zaten hafif bir motor. Bir de boyutlar böyle olunca çok rahat bir şekilde böyle kıvrak bir şekilde altınızda vücudunuzun bir parçasıymış gibi kullanabiliyorsunuz. Gidonun genişliği, sizden olan uzaklığı, her şey çok yerinde ayarlanmış. Dolayısıyla hiçbir şey yabancı gelmiyor. Yani bu gidon niye burada, bu oturuş pozisyonu niye böyle diye hissetmiyorsunuz. Birçok şey çok düzgün ayarlanmış. Ve K T M'lerde biliyorsunuz hep söylenir, gösterge çok aşağıdadır, tamamen böyle yolla bütünleşirsiniz diye. Şu an bu motosikletten aldığım hissiyat da bu. Yani kafam dik bir şekilde böyle ileriye baktığımda gösterge çok aşağıda kalmış oluyor. Ve bir hayli yakın olduğu için size, siz tamamen sürüşü kendiniz yapıyor gibi hissediyorsunuz. Yani altınızda bir motosiklet var ve o yapıyor değil de tamamen siz bu sürüşü yapıyor gibisiniz. Bakın şöyle yere ulaşmak da çok kolay. Selesi çok yüksek olmadığı için. Evet, buradayken biraz böyle trafik içindeki dengesini de görüyor olduk sizle beraber. Çok dengeli bir motosiklet zaten.
Hızlanırkenki sesi gerçekten çok keyifli. Aşağı yukarı beş bin devirlere geldiğimde vites atmaya çalışıyorum rodajda olduğu için. E, muhtemelen altı bin beş yüz yedi bin beş yüz devirlerdedir bu rodaj süresince bulunan limiti ama yine de biraz daha temkinli olmaya çalışıyorum. Süspansiyonları bu tarz naked bir motosikletten bekleyeceğiniz şekilde. Yani yoldaki bozuklukları hissedebiliyorsunuz ama sert bir şekilde hissettirmiyor size. Tam böyle ayarında konumlandırılmış süspansiyonlar. Debriyajı da gayet hafif, kavrama noktası gayet güzel. Ve bana ilginç gelen bir şeyini söylemek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ben de üç silindirli bir Triumph kullanıyorum. Onda da diğer motosikletlerle, piyasadaki başka motosikletlerle kıyasladığımda çok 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 az bir titreşim var. Neredeyse hiç yok denecek kadar. Fakat bu motosiklette tabii ki daha yeni bir motosiklet olmasının da etkisi vardır illaki. Yani neredeyse hiç titreşim yok. Hızlanıyorum, devir yükseltiyorum. Depoya bir titreşim gelmiyor. Bakın ayaklıkları tamamen metal. Herhangi bir kauçuk parça yok. Fakat onlara da herhangi bir titreşim gelmiyor. Bakın normalde bu devirlerde bir titreşim gelmesini beklersiniz değil mi bir yerlerden? Yani seleden, depodan, ki depoya böyle çok bitişik oturuyorum. Her şeyle e, o titreşimi hissetmeyi beklersiniz ama neredeyse sıfır. Aynı şekilde elciklerde de herhangi bir titreşim yok. Selede zaten bir hayli konforlu, böyle yumuşak bir selesi var. Bir tek şunu tam çözemedim. ikiden bire geçerken arada boşu zor buluyorum ama birden yukarıya daha rahat geçiyorum boş vitese. Öyle bir farklılık oldu nasılsa. Modumuza bakalım. Şu an Rain modundayız. Şöyle Road'a alalım. Evet, biraz da Road modunda kullanalım. Evet, Road modundaki kalkışı biraz daha güzel geldi bana açıkçası. Şimdi şöyle çevre yoluna doğru çıkalım. Biraz daha yüksek hızlarda nasıl bir performans gösteriyormuş bu motosiklet, onu inceleyelim. Ya gerçekten şu kıvraklık çok hoşuma gitti. O kadar bütün hissediyorsunuz ki motosikletle. Yani neredeyse iki tekerli değil de böyle tek tekerli tek parça bir şey varmış gibi altınızda. Çok güzel hızlanıyor, çok güzel yol tutuyor. Önde herhangi bir koruma camı olmadığı için şu anda e, tabii doğal olarak rüzgarı hissedebiliyorum. Umarım bu konuşma sesini etkilemiyordur. Ama bir yandan bu hissiyatı da özlemişim açıkçası. Böyle önden gövdenize karşı gelen o esintiyi hissedebilmeyi. Kendi motosikletimde ön tarafta büyük bir cam, böyle yanlarda deflektörler olduğu için gövdenize doğru gelen bir rüzgar hissedemiyorsunuz tabii doğal olarak. Ben de e, bayağı bir süredir böyle naked bir motosiklet kullanmıyordum. O yüzden bu hissiyatı e, özlemişim. Evet, altıncı viteste doksan civarı bir hızla gidiyoruz şu an. Dediğim gibi zaten neredeyse hiç titreşim yok. Ve Triumph'ların bu üç silindirli motor bloklarının tork eğrisi çok düz oluyor biliyorsunuz. Her devirde o gücünü verebiliyor.
Dolayısıyla siz bu şekilde uzun yola çıktığınızda direkt altıncı vitese atıp ondan sonrasında hızlanmanız gerektiği zaman, sollama yapmanız gerektiğinde vites düşürme ihtiyacı duymuyorsunuz. Direkt olarak motosiklet o torku verebildiği için iyi bir şekilde hızlanabiliyor. Bakın şöyle gazı açtığımda yani o kadar güzel böyle salınıyor ki şeritler arasında. Ağırlığı, dengesi, her şey böyle sanki optimum düzeyde ayarlanmış. Ee, tabii burası yine trafikli olduğu için şöyle mecburen emniyet şeridine geçelim. Bir yandan da yağmur başladı. Bugün hava durumu zaten böyle bir kararsızdı. Yağabilir, yağmayabilir gibiydi. Şu an çok ufak çiseliyor. İstanbul'da biliyorsunuz yani azıcık su damlası görsün insanlar, birkaç yağmur damlası görsün, hemen trafik artıyor. Öyle de bir şey var yani, nasıl oluyorsa artık. Bu ekrandan bahsedecek olursam, yani birçok insan niye böyle küçük bir ekranı var, niye daha büyük bir T F T ekranı yok diye düşünüyor ama yani açıkçası e, ekranın aslında bir eksiği yok. Yani birçok şeyi görebiliyorsunuz buradaki tuşlar vasıtasıyla. Zaten onu durduğumuz yerde size göstermiştim. Şimdi sürüş sırasında çok oynamak istemiyorum bu özelliklerle. Sürüş modları var. E bir de Bluetooth bağlantısı var. Navigasyon yönlendirmelerini alabiliyorsunuz. E bütün bunlar bir araya gelince ve bu motosikletin genel tarzına da baktığımızda böyle hafif retro olan görünümüyle bu yuvarlak ekran bence son derece uyumlu oluyor. Yani burada böyle çok daha büyük, çok daha teknolojik bir ekran bence çok uyumlu olmazdı bu motosiklete. Ve dediğim gibi önemli olan zaten oradan alabildiğiniz fonksiyonel özellikler. Şu an günümüz teknolojisinde olan birçok şey de bu ekranın içinde bulunduğu için tarzı ya da işte bu T F T, L C D olup olmaması benim için çok bir anlam ifade etmiyor, bana soracak olursanız. Evet, yerler şu an yağmur böyle yeni ıslattığı için ve lastiklerimiz de yeni olduğu için kaymaya aslında çok müsait. O yüzden çok daha temkinli gidiyorum. Motosikleti neredeyse hiç yatırmadan dik tutmaya çalışarak buraları dönüyorum. Normal şartlarda test sürüşü yaptığımda biliyorsunuz buralarda motosikletin viraj hissiyatını da anlamış oluyorduk. Biraz da olsa, ufak da olsa böyle görmüş oluyorduk. Fakat şu anda dediğim gibi fazla yatırmaya, fazla zorlamaya gerek yok. Bu motosikletin rodajı bittiğinde belki tekrar bir teste alıp biraz daha böyle geniş bir vakitte test yaparak virajlarda da bir sürüş denenebilir.
Yani hakimiyeti gerçekten çok kolay. Tek motosikletim olsun böyle, ben zaten çok uzun yola gitmiyorum. Şehir içinde kullanıyorum. Ara ara da böyle virajlı yollarda gazlamaya çıkıyorum diyenler için ideal bir motosiklet olabilir. Gücü yerinde, hızlanması yerinde, cruise kontrolü var. Ergonomisi, oturuş pozisyonu çok güzel, sportif sürüşe çok elverişli. Şimdi burada da bir cruise kontrolü test etmek istiyorum ama trafikte bayağı bir yavaşladı. Bakalım şöyle orta şeride geçip deneyebiliriz. Evet, şöyle bir kere bastım, görüyorsunuz sarı yandı. Bir daha bastığımda sabitliyor. Ve bu hızla gitmeye devam ediyor bakın. Böyle bir cruise kontrolü var bu motosikletin. Gaz koluna dokunduğunuzda şöyle bakın devreden çıktı, sarıya döndü. Aynı şekilde frene dokunduğunuzda da tabii devreden çıkıyor. Mesela biraz hızlandım, hızımı arttırmak istedim. Tekrar bastım. Bu sefer de bu hıza sabitledi. Yani çok basit, çok temel düzeyde işinizi gören bir cruise kontrol sistemi var. Bu tarz motosikletlerde özellikle işte hafta sonu virajlı yollara sürüş yapmaya gideceksiniz. Örneğin işte bu şekilde İstanbul'un merkezinde oturuyorsunuz ve hafta sonu Darlık'a gideceksiniz. Oraya giderkenki yaptığınız yaklaşık olarak işte bir saatlik sürüşünüzde bu şekilde cruise kontrolü kullanabiliyor olmak, hızı sabitleyip oraya kadar rahat rahat gidip oradan sonra bu motosikletin böyle sportif kabiliyetlerini kullanabiliyor olmak bence çok keyifli olacaktır. Artık yani hemen hemen her motosiklete gelmesini beklediğimiz bir özellik. Çünkü birçoğunda artık elektronik gaz kolu kullanılıyor ve e, elektronik gaz kolu olan motosikletlerde de cruise kontrol eklentisi aslında çok zor bir şey, çok maliyetli bir şey değil. O yüzden bu motosiklette bulunuyor olması da gayet güzel. Evet, yağmur biraz daha artmaya başladı şu anda. Yavaş yavaş sürüşümüzü tamamlıyor olacağız biz de. Evet, burası da aslında viraj kabiliyetini test etmek için çok güzel bir bölüm. Yani burada biraz daha hızlı girip daha iyi test etmek isterdim ama şu anki yerlerin böyle hafif ıslak olmasından dolayı riske atmıyorum. Şöyle hızlanmasına bakalım biraz. Çok güzel hızlanıyor gerçekten. Yani o torkun düz bir şekilde geliyor olması size çok stabil bir hızlanma veriyor. Dolayısıyla belli bir devirden sonra motosikletin gücü anca geliyor ya da belli bir devirden sonra böyle uçup kaçıyor değil. Çok güzel, dengeli bir şekilde ilerliyor. Frenlere gelecek olursak arka freni gayet yeterli, gayet yerinde. Normalde ben arka frenden çok bir şey beklemem ama bu motosikletin arka freni gayet güzel. Ön frenler de zaten çift disk Nissin kaliperler var bildiğiniz üzere. Onlar da gayet iyi tutuyorlar. Isırma hissiyatı gayet güzel. E, tabii ki şeyi düşünebilirsiniz, yani radyal kaliperler olsaydı, işte üst tarafta radyal olsaydı, Brembo olsaydı gibi ama zaten bu sınıfta, bu fiyat bandında, bu güçlerde bir motosiklette bence bunlar da gayet yeterli.
Hızlanmasını çok beğendim. Bu e, torkun her devirde olmasından e, bahsetmiştim. Bakın aşağı yukarı yirmi ile gidiyoruz şu anda. Üçüncü vitesteyim ve bir titreme sarsma olmadan gazı çektiğim an motosiklet böyle tekrar hızlanıp gidebiliyor. Bu da güzel bir şey. Şimdi yavaş yavaş Korlas'a motosikleti teslim etmek üzere dönerken artık kendileriyle de e, az çok bir tanışıklığımız olmuş oldu. Onlar da güvenip böyle motosikletleri emanet ederek bu videoları çekmem için olanak sağlıyorlar. O yüzden teşekkür ediyoruz kendilerine. Şimdi motosikletimizi park edelim. Son bir kapanışımızı yapalım burada ve yavaş yavaş sizlere veda ediyor olacağım.
Evet, motosikleti teslim ettim. Şimdi de son birkaç bir şey söylemek istedim size bu sürüşle ilgili olarak. Son zamanlarda test ettiğim en keyifli, en eğlenceli motosikletlerden biriydi gerçekten. Hem böyle gaz hissiyatı, hem o oturuş pozisyonu, hem boyutlarının böyle hakim olunabilir olmasıyla gerçekten çok beğendiğim bir motosiklet oldu. Keşke böyle rodajı bitmiş olsaydı, hava da biraz daha elverişli olsaydı, böyle biraz daha virajlarda da test edebilseydim dedirtti bana. Çünkü o kıvraklığını, o viraj kabiliyetinin gerçekten iyi olacağını bu kısa sürüşümde de bana hissettirdi bu motosiklet. Şimdi başlangıçta dediğim gibi birkaç modelle bir kıyaslama yapmak istiyorum size. Şu anda Nisan ayının başındayız. Bu haftaki fiyatlar itibariyle bir karşılaştırma yapıyor olacağım. E, biliyorsunuz fiyatlar tabii ki çok hızlı bir şekilde değişebiliyor ama bu motosikletin iki bin yirmi beş model olan Trident altı altmışın fiyatı şu anda dört yüz doksan dokuz bin lira. Dolayısıyla bu fiyata baktığınızda A iki sınıfındaki tek silindirli ya da bazı çift silindirli rakiplerine çok yakın bir fiyat sunuyor. Mesela örnek olarak Duke üç yüz doksana baktığımızda dört yüz seksen bin lira civarında bir fiyatı var. Ya da Honda'nın yeni çıkardığı beş yüz serisine baktığımızda onlar da dört yüz elli bin lirayla dört yüz seksen bin lira arasında değişen fiyatları var. Biliyorsunuz bu son düzenlemelerle Asya'dan gelen motosikletlerde çok ciddi bir vergilendirme var. Bu sebeple bu bahsettiğim K T M'nin ve Honda'nın fiyatları ciddi derecede yukarı çıkmış durumda. Böyle bir durumda Trident altı altmışın fiyatı neredeyse iki katı beygir gücüne sahip olan bir motosiklet olarak, işte pek çok farklı elektronik donanıma sahip olan bir motosiklet olarak bir hayli aşağıda kalmış oluyor bana soracak olursanız. Biliyorsunuz ben K T M Duke serisini de çok seviyorum, çok beğeniyorum. O agresif sürüşleri çok hoşuma gidiyor gerçekten. Ama iki katı güçte olan bir motosiklet neredeyse aynı fiyatı olunca insan bir düşünüyor açıkçası. Buna benzer olarak geçen günlerde Aprilia Tuono altı altmışta da çok yakın bir fiyat gördüm. O da sanırsam yine dört yüz altmış bin lira civarında, iki bin yirmi üç ya da iki bin yirmi dört olması lazım. Eski modelinde bu fiyat sunuluyordu. O da aslında hem gücü hem özellikleri açısından çok iyi bir alternatif olabilir. Fakat siz iki bin yirmi beş model sıfır bir motosiklet alacağım diyorsanız bu modelin A iki sınıfındaki birçok rakibinden daha avantajlı bir fiyat sunduğunu söylemekte fayda var. Özetleyecek olursak gidişiyle, sürüşüyle, o kıvraklığıyla, bütün bu özellikleriyle benim çok beğendiğim bir motosiklet oldu. Tekrardan bu test imkanı için Korlas'a teşekkür ediyorum. Kanalımda bu şekilde yaptığım motosiklet incelemelerine ek olarak ekipman incelemeleri de yapıyorum. Abi Gelmiyoruz serisi altında İstanbul'daki ve İstanbul çevresindeki farklı motosiklet rotalarında sürüşler de yapıyorum. Bu videoları da merak ediyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi ve bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bu noktaya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Herkese keyifli sürüşler.